Kartaca, Roma'yı dizlerinin üzerine getiren tarihin en zeki savaş taktiklerinin doğduğu uygarlık. Peki Hannibal'ın fil ordusuyla Alpleri aşmasının ardında nasıl bir strateji vardı? Kartaca, savaş meydanlarında da en çok şok etkisi yaratan hayvanları kullanıyordu. Afrika savaş fillerini. Bu filler, Roma lejyonlarını bozguna uğratmak için özel zırhlarla donatılıyor ve düşman hatlarına psikolojik darbe vuruyordu. Ama asıl deha, Hannibal'ın Cannae Savaşı'nda uyguladığı çift kıskaç taktiğiydi. Roma tarihinin en ağır yenilgisi bu kuşatma manevrasıyla geldi. Kartaca ordusu merkezde geri çekilir gibi yapıp Roma'yı içeri doğru çekti, ardından kanatlar kapanarak yetmiş bin lejyoneri tuzağa hapsetti. Bir başka şok taktikleri ise sürpriz deniz saldırıları. Kartaca gemileri gizli manevra kabiliyeti için bal mumu kaplı kaygan kürekler kullanıyordu. Bu teknoloji sayesinde rüzgara ve akıntıya karşı bile hızla yön değiştirip Roma donanmasını şaşkına çeviriyorlardı. Sonuç? Kartaca, askeri zekasıyla yüzyıllar boyunca Roma'nın en büyük kabusu oldu. Ve bugün bile tarihçiler Hannibal'ın stratejilerini askeri dehanın zirvesi olarak tanımlıyor.